Merhaba sevgili izleyenlerim. Bugünkü konumuzun adı insanın içi, yani mesela bir insan sadece iyi midir, sadece kötü müdür? Bu konuyla alakalı konuşacağız sizlerle. Şimdi okuduğum bir kitapta ve saygı duyduğum bir yazar olarak Carl Jung'un gölge diye bir terimi var. Bu nasıl oluyor? Zaten okumuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Ama yine de ben küçük bir açıklama yapayım bu konuyla alakalı. Yani kendi insanın içerisinde sakladığı, gizlediği böyle kötü duygular, bastırdığı duygulara gölge ismini veriyor. Bu şekilde de bir kitabı var zaten. Yani burada anladığımız olay şu. Şimdi insan kendi doğasınca yani şöyle yapıyor. Bir karakterde olmak istiyor. İyi olmak istiyor. Başarılı olmak istiyor. Ya da birçok şey yapmak istiyor kendi hayatında. Lakin şimdi bastırılmış duygular da oluyor insanda. Yani şimdi persona olduğunu da düşünürsek, yani şimdi zaten kitapta da bu var. Yani gölge persona olarak konuşuluyor. Yani insanın kötü tarafları ve aynı zamanda da yüzüne taktığı maskeler. Yani atıyorum bir sosyal ortama girdiği zaman paylaştığı, atıyorum işte girdiği sosyal ortama orada böyle herkesin konuştuğu şeylere, konulara motive olmak. Senin de öyle. Mesela insanlar sempatik ya da konuşuyor ya da her şeyi paylaşıyor. Aynı şekilde olmaya çalışmak, bu persona zaten yani bir maske takmış oluyorsun. Bu hepimizin yaptığı şeyler. Çünkü saygınlık kazanmak için ya da kendimizi anlatmaya çalışmak, yani kendimizi fark ettirmeye çalışmak için yaptığımız şeyler bunlar. Yani genelde bunları yapıyoruz. Yani istesek de istemesek de bunlar oluyor. Ama şimdi şöyle düşünelim. Persona dediğimiz şey insan hayatında olmadığı süreç sadece çocukluğu. Yani bir insan doğduktan yetişkinliğe kadar, yani hayatında çok fazla hani böyle sosyallik, farkındalık ya da bunlar gibi şey olmadığı için hani böyle çok güzel yaşıyor hayata. Çocukluk, çocuk ruhu, işte bunun gibi şeylerle çok fazla personelle ya da bu maskelerle herhangi bir kendini kanıtlamalarla bir işi olmuyor. O nedenden dolayı da hani bizim sürekli bu hayatta bir ispat etme, yani işte kişilerin karşısında kendimizi ispat etme olayımız olduğu için ondan dolayı maskemizi de takıyoruz. Ondan sonrasında gölgelerimizi şimdi şöyle gölge olayına geri dönecek olursak da herkesin içerisinde yani bir kötülük olduğu var. Yani hani bu bir gerçek. Yani hepimizin içerisinde işte iyi kötüler, yani normal yani düşündüğümüz, sonuç itibariyle insanlar hakkında düşündüğümüz şeyler oluyor ya da dedikodu yaptığımız oluyor, eleştiri yaptığımız oluyor. Eleştiri güzel şeydir ama tabii her şey abartılması her şeyde olduğu gibi bunlar da kötü şeyler olduğu için yani şöyle söyleyebilirim ben. Hayatta böyle insanı bu çok iyi bir insan demiş olsam bile, yani insanoğlu çözülmediği için, çözülemediği için, yani onun da bir gölgesi olduğunu asla unutmayarak hayatına devam ediyorsun. Bu hani herkeste var zaten. Yani iyisi iyi olduğu kadar hani kötü olabilme ihtimali de herkeste mevcut. Ve burada yapılması gereken şey mesela insan en hisli varlıktır. Yani kendi yüreğimiz, yani kalbimizle davranalım diyoruz ya, bu hissimiz, yani his mekanizmamız kendimizin. İşte bu şekilde davranarak insanları anlayabiliriz. Yani şimdi şöyle bir olay da yok. Hani işte ha bu iyi ama kötü de olabilir. Yani sen de iyisin ama kötü de olabilirsin. Yani sonuç itibariyle almadan veremiyorsun. Sonuçta biri sana kötülük yaptığı zaman sen gül atmıyorsun. Yani sen de bunun eleştirisini yapıyorsundur muhtemelen. Ama bizim burada yapmamız gereken şey gölgelerden ve personadan, yani her şey abartısı kötü olduğu gibi personanın da abartısı çok kötüdür. Çünkü o kimliğe bürünürsün. Yani tutsağı olursun. Hani kurtulamazsın ondan ve seni içine çeker girdap gibi. O nedenden dolayı ne diyoruz? Yelkensiz dümensiz gemi olmaz. Yani yelkensiz dümensiz gemi olursa girdapta alabora olmaya mahkumdur. Yelken gemi nedir? İnsanın karakteri, insanlığı. Bunlar yelken ve dümendir. Senin karakterin, senin insanlığın, sana verilen bütün güzel şeyler seni rotana götürecek şeylerdir. Ondan dolayı da biz kendi yüreğimizle gerçekten içimizden gelmeyen şeyleri çok fazla yapmıyoruz. Neden? Yapmamalıyız da zaten. Mantığımızla da düşünmeliyiz. Mantığımızla düşünüp yüreğimizin süzgecinden geçirdiğimiz zaman o doğrudur. Doğru cevaptır. Zaten şöyle bir olay var. İnsanlar birbirlerini hissedebilen yaratıklardır. Yani sen Doğru bir şey olduğu zaman bunu hissediyorsun zaten kalbinde, içinde, yüreğinde. Sanki 10 yıldır, 20 yıldır sen onunlaymışsın gibi oluyor. Bu arkadaşlık, dostluk, her şey, her konuda aynı şekilde. Yani bir empati kuruyorsun, bir ne derler, elektrik alıyorsun karşı tarafta. Ve bu çok daha güzel şeylere neden olabilir. Yani sen burada işte persona, insanlar maskelendi, artık bunu çok abarttılar ya da insanların gölgeleri var yani gibi şeyleri bir kenara bırakmak lazım. Sonuç itibariyle dışarıda bir hayat devam ediyor. Eğer sen o hayatta var olmazsan kendini bulamazsın zaten.